Ya işte böyle canlar. Vakit geç oldu. Erler öğlene uyuya. Ama bacılar gün doğurmaz üzerlerine. Demek dergahımızda layık olanlar eğleşir dersin Kasım. Oysa biz kişiyi sınayanın bir tek hak olduğuna inanırız. Biz kimiz ki kişiyi sınar da sen eğrisin, sen doğrusun der seçeriz. Yaradan seçmiş, kul etmiş. Biz de onun seçtiğini mi seçeriz? Bizim bir davamız yoktur Kasım. Gelene git, gidene gel demeyiz. Gelenin yeri hazır, gidenin yolu. Ama bana sorar isen eğer, şerre yorar isen şer, hayra yorar isen hayır. Olmuş olan hayırlı olandır. Nice şerri ularsın birbirine, hayra varır sonu. Nice hayrı ularsın ucuca, şerre varır sonu. Sen kusur işlemesen, biz günahkar olmasak, savrulmasak dairemizden dışarı, nice haberdar olur idik kalanın halından?